Kimya Elbistan kanalına hoş geldin. Bu dersimizde seninle birlikte derişim birimlerinin ikincisi olan hacimce yüzde derişim diyeceğiz. Hacimce yüzde derişim kütlece yüzde derişime çok benziyor. Kütlece yüzde derişimde sıvı bir çözücüde katıyı çözüyorduk. Hacimce'de ise sıvı içerisinde sıvı çözeceğiz. İki maddemizde sıvı olduğundan dolayı hacim kullanacağız burada. Yine kütlece yüzde derişimle aynı formüle sahip. Sadece tek değişen kütle yerine hacim oldu. Yüzde derişim eşittir çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı 100 diyeceğiz. Tamam mı? 6 tane sorumuz var. Bu sorulara bakalım. Konuyu iyice pekiştirelim. Soruda diyor ki hacimce %80'lik etil alkol içeren kolonya elde etmek için aynı sıcaklıkta 40 ml etil alkole kaç mililitre su eklenmelidir? Şimdi formül şuydu. Yüzde derişim eşitti V çözünen bölü V çözelti çarpı formülden gelen 100. Formül bu şimdi. Su her zaman çözücüdür. Çözünen ne o zaman? Burada alkol. %80'lik demiş. 80'i vermiş. Yani yüzdeyi vermiş. Çözünenimiz alkol 40. Çözeltimiz su ve alkolün toplamı. Suyun miktarını bilmiyoruz. Alkolümüz 40 ama. 40 artı x diyeceğiz. Suyu bilmediğimizden dolayı suya da x diyoruz. Çarpı 100. Şimdi 40'a böldüm 1. 40'a böldün 2. Tamam, değil mi? Eşitlik varsa böyle sadeleştirme yapabiliyordun. 2'ye böldün 1, 2'ye böldün 50. İçler dışlar çarpımı yaparsan 40 artı x eşittir 50. 40'ı karşıya atarsak x eşittir 10 çıkar. Bana ne kadar su lazımmış? 10 mililitre su lazımmış. Olay bu. 22. soru. 150 mililitre suda 30 mililitre etil alkol çözünürse çözeltideki hacimce alkol derişimi yüzde kaçlık olur? Bak formül şu. Şu formülü elde edeceğiz. Yüzdeyi bilmiyoruz. Eşittir. Çözünen alkol, su her zaman çözücü. 30 bölü çözelti alkolle suyun toplamı, ikisinin toplamı 120 artı 30'dan 150 çarpı formülden gelen 100. Şimdi şu sıfırla şu sıfır gitti. 15'e böldüm 1, 15'e böldüm 2. 2 çarpı 10'dan yüzde kaçlık çıktı? 20'lik. Cevap %20'ymiş. 23. soru. 160 gram etil alkol ile 50 mililitre su çözeltisinde etil alkol hacimce yüzde kaçtır? Bir dur bakalım burada. Gram demiş etil alkol. Biz hacimce soruyoruz. O yüzden bize hacim lazım alkolün. Bu yüzden alkolün gramını hacme çevireceğiz. Nasıl? Bize bak parantez içinde ipucu vermiş. Ben sana bunun öz kütlesini veriyorum. Öz kütle dediğin şey D eşittir M bölü V. Eğer sen bir maddenin öz kütlesini ve kütlesini biliyorsan hacmini bulabilirsin. Öz kütlesini vermiş 0,8. 0,8'i sadeleştirmeleri gör diye 8 bölü 10 diye yazıyorum. Eşittir. Kütlem 160.
160. Hacmi bilmiyorum. 160 gram etil alkol kaç mililitredir bilmiyorum. Ona da V dedim. 8'e böldüm 1. 8'e böldüm 2. Yukarısı 20 yaptı. İçler dışlar çarpımından V eşittir 200 mü çıktı? Bak 160 gram 160 gram alkolüm 200 mililitreye eşit. Mililitresini bulduk. Hacimcesini hesaplayabiliriz. Hacimce yüzde eşittir. Çözünen madde bölü çözelti. Çözünen maddemiz 200 mililitre alkol. Çözeltimiz ne? 50 mililitre suyla 200 mililitre alkolün toplamı 250. Çarpı formülden gelen 100. Şu sıfırla şu sıfır gitti. 25'e böldüm 1. 25'e bölersem şurayı kaç kalır? 8 mi? 8 çarpı 10'dan %80. Cevap %80'miş. Bitti bak. Tamam. 24. uygulama yine 23'e benziyor. Bunu pekiştirelim seninle. Hacimce %20'lik etil alkol içeren sulu çözeltinin hacmi 50 mililitredir. Buna göre çözelti kaç gram etil alkol sıvısı içerir? Bu kez bunu sıvıya çevirmemizi istiyor. Şimdi kaç mililitre alkol var biliyor muyuz? Yani yüzde şöyle yaparsın. %20 eşittir. Çözünen alkolü bilmiyorum. Çözeltim 50 çarpı 100. Değil mi? Formülden gelen. 50'ye böldüm 1, 50'ye böldüm 10. 10'a böldüm 1, 10'a böldüm. Pardon, şuraya 50'ye böldüm 1, 50'ye bölersen 2 kalır. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 10. X eşittir 10. Benim 10 mililitre alkolüm varmış. Şimdi bu kaç gram diye soruyor. D eşittir M bölü V. Öz kütlen 0,8. 0,8 eşittir. M'i bilmiyorum. Hacmim de 10. İçler dışlar çarpımında M kaç çıkar? 8 gram alkol sıvım vardır derim. Tamam mı? 25. soru. Yoğunluğu 1,4 gram bölü mililitre olan 16,8 gram X sıvısı ile 100 mililitrelik sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltinin hacmi yüzde kaçı sudur? Şimdi yine burada X sıvısının gramını vermiş. Hacmini çevirmemiz lazım formülü kullanarak D eşittir M bölü V'den. 1,4 14 bölü 10 demek değil mi? D'miz bu. Eşittir M'imiz 16,8 bölü V. Şimdi 14'e bölsen 1, 14'e bölsen 1,2. İçler dışlar çarpımından V eşittir 12 çıktı. Tamam mı? Benim 100 mililitrelik çözeltimde 100 mililitrelik çözeltimde 12 litre ne var? Pardon, 12 mililitre ne var? X sıvısı var. Geriye kalan 88 mililitre de su var. %88'lik su vardır derim. Cevap bu kadar. 26. uygulama. Hacimce %40'lık 100 mililitre etil alkol su çözeltisine kaç mililitre etanol buharlaştırılırsa hacimce %25'lik etanol elde edilir? Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Şöyle düşün. Daha önce hani kütlece yüzde derişimde bir şey yapmıştık ya. Önce çözelti yazıyorduk. 100 mililitre çözeltimiz var. Daha sonra bunu bileşenlerine ayırıyorduk. Yine aynı işlemleri yapıyoruz. %40'ı 40 mililitre alkol yapar. Alkol. Geriye kalan 60 mililitre de su mu? Diyor ki kaç mililitre etanol buharlaştırılırsa, buharlaştırırsan azaltıyorsun, yani eksiltiyorsun. O yüzden eksi ne kadar bilmiyorum. X kadar eksilsin. Tamam mı? Topluyorduk. Bir önceki dersten hatırla. 40 eksi x, 60 mililitre su, şu da alkol. Şimdi son çözeltimiz ne yaptı? 100 eksi x mi yaptı? He. Son durumda %25'lik olmasını istiyor. %25 eşittir. Çözünen madde, çözünen maddemiz 40 eksi x. Bölü çözelti, çözelti de 100 eksi x. Çarpı formülden gelen 100. 25'e böldüm 1, 25'e bölersem 4. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 100 eksi x eşittir. 4'ü dağıttım. 160 eksi 4x mi yaptı? 4x'i karşıya atarsam artı 4x yapar. Burada da eksi x var. 3x yaptı. Artı 3x. 100'ü de karşıya attım. 160 eksi 100'den 60 yaptı. Her iki tarafı 3'e bölersem x eşittir 20 çıkar. 20 mililitre etanol buharlaştırırsam çözeltim %25'lik olurmuş diyorum. Hacimce yüzde derişimle ilgili karşına çıkabilecek soru tipleri bunlardı. Bunun haricinde soru tipi yok zaten. Çok kolaydı. Eğer kütlece yüzde derişimi tam anlamıyla anladıysan hacimce yüzde derişim senin için çerez gibi gelir. Eğer kütlece yüzde derişimi izlemediysen lütfen bir önceki dersimiz olan kütlece yüzde derişime bak. Tamam mı? Bundan sonra ppm ve ppb'ye geçeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.